Mudanya Ateşkes Antlaşması. 3-11 Ekim 1922. Yani hemen hemen 8-9 gün süren bir anlaşmadır Mudanya Ateşkes Antlaşması. Peki neden böyle bir anlaşmaya gerek duymuştuk? Hatırlayın. İki ordu Marmara'da karşı karşıya geliyor. İngiliz ordusuyla Türk ordusu yeni bir savaş ihtimali beliriyor. İşte bu savaşı ortadan kaldırmak için, savaş ihtimalini ortadan kaldırmak için heyetler bir araya geliyor. Kimlerle bir araya gelmişizdir? İngiltere, Fransa ve İtalya ile TBMM hükümeti arasında imzalanmıştır. Evet, İngiltere, Fransa ve İtalya ile TBMM hükümeti arasında imzalanmıştır bu anlaşma. O zaman şöyle bir soru sormak lazım. Hocam biz kimle savaştık? Yunanistan'la. Nerede Yunanistan? Yunanistan yok. Yunan komutan durumu daha da gerginleştirmemek için bir gemide Mudanya Körfezi'ndeki bir gemide görüşmeleri takip etmiştir. Bu da şunu göstermektedir. Biz milli mücadelede direkt Yunanistan'la değil aslında İngiltere ile savaşmışızdır. Niye? İngiliz temsilcisi demiştir ki ben burada hem İngiltere adına hem de Yunan devleti adına buradayım. Bu da şunu gösteriyor. Biz milli mücadelede aslında İngiltere ile mücadele etmişizdir. Bakın sınavda böyle bir soru gelebilir. Gelme ihtimali olursa şunu biliyorsunuz. Yunanistan bu görüşmelere, ateşkes görüşmelerine katılmamıştır. Ateşkes görüşmelerinde yer almamıştır. Yunanistan bu görüşmelerde yer almamıştır. Peki temsilcimiz kimdir? Temsilcimiz. Yani bu anlaşmayı bizim adımıza, yani Türk tarafı adına kim yürütmüştür? İsmet Paşa. General İsmet Paşa. Ne zaman general olmuştu? Hatırlamaya çalışın. Albay idi. Bir başarı sonrasında İsmet Paşa general olmuştu. Ne olabilir? Birinci İnönü dersem doğru söylemiş olur muyum?
Evet, 1. İnönü Savaşı sonrasında İsmet Paşa albaylıktan generalliğe yükseltilmişti. 1. İnönü Savaşı'nın doğrudan sonuçlarıydı. Peki maddeleri nelerdir? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri nelerdir? Bakıyoruz arkadaşlar. İstanbul ve Boğazların yönetimi TBMM'ye bırakılacak. Çok enteresan bir madde. Bizim adımıza çok başarılı ama enteresan, ilginç. Neden? Çünkü İstanbul ve Boğazların yönetimi TBMM'ye bırakılacak ise İstanbul'da kim var? İstanbul hükümeti var. Yani Osmanlı Devleti var. Buraların yönetimini TBMM'ye bırakıyorsanız bu ne demektir? Osmanlı Devleti'ni ve İstanbul hükümetini hukuken yok sayıyorsunuz demektir. Bu çok önemli bir madde ve sınavlarda da yorum olarak bunu istiyorlar genel itibariyle. Diyoruz ki not, bu madde ile Osmanlı Devleti ve İstanbul hükümeti hukuken yok sayılmıştır. Hukuken yok sayılmıştır. Bakın Mondros'ta ne dedik? Osmanlı Devleti bu anlaşmayla fiilen yıkılmıştır. Yani devlet vardır ama icraat yoktur. Devletin herhangi bir hükmü kalmamıştır. Bu anlaşmanın bu maddesiyle de hukuken Osmanlı Devleti sona ermiştir. Artık Osmanlı Devleti'nden bahsetmek neredeyse imkansızdır. Sadece kağıt üstünde kalmıştır Osmanlı Devleti. Onu da saltanata kaldırılmasıyla zaten sona erdireceğizdir. Bu maddeyle Osmanlı Devleti ve İstanbul hükümeti hukuken yok sayılmıştır. Siz İstanbul'daysanız ve hükümet olduğunuzu, devlet olduğunuzu iddia ediyorsanız oranın yönetimini başka kimselere vermezler. Şayet veriyorlarsa, yani TBMM'ye bırakıyorlarsa bu sizin yok sayıldığınız anlamına gelir. Madde 2. Doğu Trakya 15 gün içerisinde TBMM'ye bırakılacak veya boşaltılacak, boşaltılıp bırakılacak. Doğu Trakya kimin elindeydi? Yunanlıların elindeydi. Yunanlılar ne yapıyorlar? Bu bölgeyi 15 gün içerisinde boşaltarak TBMM hükümetine teslim edecekler. Arkadaşlar bu neyi gösteriyor? Çok önemli. Not diyoruz. Bir bölge savaşılmadan alınmıştır. Veya bir bölgemiz diyelim, bir bölgemiz savaşılmadan alınmıştır. Doğu Trakya için savaşmadık ama Anadolu'daki başarılı savaşlarımız üzerine Yunanistan Doğu Trakya'yı ne yapıyor? Boşaltıyor. Bir üçüncü maddemiz barış antlaşması yapılıncaya kadar. Barış antlaşması yapılıncaya kadar TBMM Doğu Trakya'da 8000'den fazla asker bulundurmayacak. Neden? Yunanistan'ın güvenliği açısından. Barış Antlaşması yapılıncaya kadar TBMM bölgede 8000'den fazla asker bulundurmayacak. Evet. Şimdi daha önemli bir madde, savaşı engellemek adına bu anlaşma biliyorsunuz yapılmıştı. İşte onun içinde şöyle bir şey söyleniyor. Diyor ki barış antlaşması yapılıncaya kadar, yani Lozan Barışı imzalanıncaya kadar ordular belirlenen hattı geçmeyecek. İngilizler kuzeydeydi. Türkler güneydeydi. Yani Türk ordusu kuzeye çıkmayacak, İngiliz ordusu da güneye inmeyecek. Neden? İnerse her an savaş olma ihtimali vardır. Bu hat da arkadaşlar Adapazarı civarında idir.
Evet, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri bunlardan ibarettir. Tarihimizdeki önemli anlaşmalardan bir tanesidir Mudanya Ateşkes Antlaşması. Hatta şahsi kanaatim Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın Lozan'dan bile daha başarılı olduğu yönündedir. Neden? Çünkü İstanbul ve Boğazları biz Lozan'da Boğazları uluslararası bir komisyona bırakacağız. Burada başarılı olamıyoruz. Doğu Trakya'yı hiç savaşmadan geri alabiliyoruz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonuçları dersek diyoruz ki bu anlaşma ile milli mücadelenin askeri safhası resmen sona ermiştir. Bakın, milli mücadelenin askeri safhası sona ermiştir. Milli mücadele sona ermiştir demiyorum kesinlikle. Sadece çatışmalar, askeri safhası sona ermiştir. Diyoruz ki bu anlaşma ile milli mücadelenin diplomatik safhası başlamıştır. Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla diplomatik safhası başlamıştır. Burada genel itibariyle ÖSYM'nin üzerinde durduğu soru olarak getirdiği şey budur arkadaşlar. İstanbul ve Boğazların yönetiminin TBMM'ye bırakılacaktır maddesi çok fazla soru getiren maddedir. Yorum itibariyle de diyoruz ki bu madde ile Osmanlı Devleti ve İstanbul Hükümeti hukuken yok sayılmıştır veya Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir.